Arkadaşlar yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda ülkemizde satışa sunulan e, yerli elektrikli arabamız olan e, TOGG T on X modelini incelemesini yapacağız. Şu anda e, yedi Mavi e, TOGG Deneyim mağazasındayız. Gelin hep beraber TOGG'u yakından inceleyelim. Arkadaşlar öncelikle aracın şöyle tasarım olarak çok beğendiğimi söyleyebilirim. Hemen jantlara bakıyoruz. Burada on dokuz inçlik jantlar var ve e, jant kapağında TOGG logosunu görüyoruz. İç taraf ise kompozit bir malzeme ile tamamen ses yalıtımı karşı korunmuş. Alt taraflar plastik olarak gözüküyor. Yani dışarıdaki e, çamur ve diğer taş durumlardan koruması için gerçekten güçlü, kaslı bir araç görüntüsü var. Aynı şekilde gördüğünüz gibi üç yüz altmış derecelik e, geri dönüş ve park e, görüntüsü var. Yani ekranda aracın üç yüz altmış derecelik görüntüsünü görebiliyorsunuz. Yine anahtarsız giriş çıkış mevcut. Yani bu kapı kısımları biraz klasik olmuş, onu söyleyeyim. Ön tarafa baktığımız zaman tamamen L E D Matrix farlarımız mevcut. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir yine TOGG meşhur ızgarası tamamen kapalı. Çünkü aracı soğutmaya gerek yok. Tamamen elektrikli olduğu için. Yine ön tarafta sensörlerimiz ve kamera mevcut. Yine TOGG gördüğünüz gibi burada şöyle bir logosu yine yer alıyor. Şöyle baktığımız zaman burada modeli görüyoruz. T on X modeli. Teknik verilere detay vermiş. Anahtar teslim satış fiyatı bir milyon altı yüz yirmi iki bin T L, beş yüz yirmi beş kilometre menzile sahip. Yine tekrar şöyle baktığımız zaman burada bir şarj girişimiz mevcut. Gördüğünüz gibi D C ve E C iki taraflı, yani hem evden hem de dışarıdan şarj edebilirsiniz. Eğer D C hızlı şarj edersen sıfırdan yüzde seksene e, yaklaşık olarak yarım saatle kırk beş dakikada geçiyor. Tamamen ev tipi şarj kullanırsanız bu sefer sekiz, e, pardon yirmi altı saat, E C kullanırsanız ise sekiz ile dokuz saat olduğunu söyleyebilirim. Şöyle arka tarafa geçelim. Gördüğünüz gibi büyük bir alan var. Meridyen ses sistemi var. Yine şöyle deri kısımlar mevcut. Yine üst tarafta işte TOGG'un şu meşhur lale motifli bir amblemi var. Aslında Selçuklu tarihine de gönderme yapıyor. Şurada küçük tweeterlarımız, hoparlörümüz de mevcut. Artı büyük hoparlör mevcut. Tamamen vegan deri arkadaşlar. Yani hayvansal deri değil. üç kişinin rahat bir şekilde oturabileceği bir alan. Şöyle göstermiş olayım arka tarafı. İki tane bardaklık girişimiz mevcut. Şu şekilde gördüğünüz zaman iki kişi için rahatlıkla, üç kişinin herhangi bir şaft tüneli mevcut değil arkadaşlar. Tamamen boş bir alan. İki tane havalandırma çıkışı da mevcut. Bu, buradan U S B C ile telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Yine koltuk ısıtmaları mevcut. Burada gördüğünüz gibi koltuk ısıtmaları kontrol edebiliyorsunuz. Yani siyah deri kullanılmış. Şöyle e, arka kısmı da bagaj kısmını görebiliyorsunuz. Komple arkadaşlar tamamen cam tavan ve e, şey mevcut. Sunroof'u da mevcut. Şunlar tamamen L E D ışıklarımız da mevcut.
Şöyle geldik arkadaşlar ön tarafa. Şöyle bir giriş yapalım. Bu araç kapalı bu arada. Yine baktığımız zaman dört camı otomatik olarak kontrol edebiliyorsunuz. Camları kilitleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada bu lale mi işte Selçuklu motifi burada devam ediyor. Bu üst tarafta arkadaki bir herhangi bir tweeter hoparlörümüz mevcut değil. Altta mevcut meridyen ses sistemi. Burada gördüğünüz gibi krom detaylı TOGG marka logosu mevcut. Gördüğünüz gibi çok geniş bir alan. Tamamen düz bir alan. Koltuklar elektrikli olarak ileri geri kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle iç tarafa girdiğimiz zaman şöyle göstermiş olayım. Tamamen burada bir dijital gösterge paneli bizi karşılıyor. Yine aynı şekilde tamamen yirmi dokuz inçlik veya yirmi yedi inçlik bir multimedya ekranı mevcut. Bu alt tarafta yine küçük bir ekranımız, yedi veya sekiz dokuz inçlik bir ekran daha var. Start stoplu. Yine aynı şekilde arkadaşlar burada bir kamera var. Burada sizin uyuduğunuzda veya yorgunluk durumunuzu tespit edip uyarı veriyor. Üst tarafta da bir kamera var. Buradan e, araç içini gösterebiliyor. Fotoğraf çekebiliyorsunuz, selfie çekebiliyorsunuz. Acil yardım düğmemiz de mevcut. Yine e, başüstü lambalarımız tamamen L E D olarak geliyor arkadaşlar. Şöyle göstermiş olayım. Evet, tasarım olarak geldiğimiz zaman vites topuzumuz burada. Yani vites kolu buradan hareket ettiriyorsunuz. Bu medya kontrol düğmesi, elektronik, elektrikli park e, düğmesi, yine iki tane bardaklığımız, kablosuz şarj desteği. Hemen şurada kolçağı kaldırdığımız zaman iki, ta, iki şekilde kaldırıyoruz kolçağı, gördüğünüz gibi. Burada küçük bir alan var. Alt tarafta büyük alan var. İçeride de bir tane U S B C şarj giriş noktası var. Torpidomuza şöyle şu şekilde de bakalım, geniş bir alan mevcut. Gerçekten aracın çok beğendiğimi söyleyebilirim. Şöyle bir de üst taraftan incelemesini yapayım. Arka tarafa göstermiş olayım. Boydan boya tamamen dijital ekran. Fiyatına geldiğimiz zaman ise arkadaşlar gördüğünüz gibi burada özellikler de yazıyor. bir milyon altı yüz yirmi iki bin T L, menzil beş yüz yirmi üç kilometre e, ve güç olarak iki yüz on sekiz e, P S I e, ve yüz altmış kilowatt, maksimum yüz seksen beş, hızlanması yedi nokta sekiz, enerji tüketimi on altı nokta dokuz, yani bir kilowatt başına yüz kilometrede, batarya kapasitesi seksen sekiz buçuk kilowatt saatlik. Yine burada e, şarjla ilgili süre, sürelerinden bahsetmiş. E S C şarj istasyonunda yüzde yirmiden yüzde sekseni yüz yetmiş beş dakika. D C'de yani hızlı şarjda ise yüzde yirmiden yüzde seksene yirmi sekiz dakika. Bunlar fiyat listesi ve opsiyon var. Panoramik cam tavan, Cem Meridyen ses sistemi, e, uzun menzil bir milyon beş yüz otuz yedi bin T L, kısa menzil yani üç yüz elli kilometrelik olan ise bir milyon iki yüz bin, e, iki yüz bin civarıydı. Net rakamı ben yine buraya yazarım arkadaşlar. Ekstraları almazsanız daha uyguna geliyor. Uzun yol düşünenler için ben bu paketi tavsiye ederim ama Şehir içinde kullanılacak olanlar için kısa menzili kesinlikle tavsiye ederim. Araç gerçekten bu fiyata mükemmel bir araç ama maalesef araç yok şu anda, bulamıyorsunuz. Bu arada direksiyon kısmında bunları tamamen sesli asistan da mevcut, eSIM de mevcut. Aynı şekilde buradaki buradan bu üzerinden aracı kontrol edebiliyorsunuz, yani ya şu şekilde sürükleyerek veya dokunarak, e, dokunmatik olarak bunu algılıyor. Sade ve sportif bir direksiyon mevcut burada baktığımız zaman. Normalde başka bir marka olsa, yerli olmasa bu araç iki milyon üç milyon civarında ama yerli olduğu için çok uyguna geliyor. Ben gerçekten bu fiyat bandında bir milyon iki yüz bin T L artık en kötü araba Clio bile sekiz yüz elli bin civarında. Yani belki bir ay sonra bir milyon olur. O açıdan gerçekten harika bir araç. Arkadaşlar bu videoda T on X TOGG T on X modelini yerli elektrikli aracımızın incelemesini yaptık. Ben gerçekten aracı çok beğendiğimi söyleyebilirim. Ama maalesef şu anda, e, araç gelmiyor. Yani çok büyük bir talep var. iki bin yirmi dört deniliyor. E, umarım videoyu beğenirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.